Ve merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yirmi abone özel o bahsettiğim korku ve macera temalı oyunu oynayacağız. Arkadaşlar adı Horror Tale. Arkadaşlar oynamak isteyen kendi kendine oynayabilir. Şimdi başlayalım. O sırada abone olup like atmayı unutmayalım. Şöyle yeni oyun diyelim. Arkadaşlar bir normal bitirelim. Sonra serte geçeriz. Arkadaşlar bunun bölümleri de var. Arkadaşlar şimdi başlıyor. Arkadaşlar okuyabilirsiniz, ben tecrübe edeceğim. Yazılı. İngilizce değil, Türkçe. Aha, oralara gittik. Tamam. Not diyor. Nota bakalım. Tom, lütfen yumurtaları topla ve onları Henry'e götür. Annesi ve ben arama ekibine katılacağız. Billy ve Emma henüz bulunamadı. Not. Ev ter termitleri için tedavi edildi. Geceyi karargahımızda geçirin. Dikkatli olun ve geç kalmayın. Seni seviyorum anne. Tamam. Yumurtaları toplayacağız. Buna bakalım. Bu alınmıyormuş. Bunlar açılmıyor. Arkadaşlar çok değişik. Şöyle. Kapı açılmıyor. Camdan da bakalım. Buralarda bir şey yok. Aha. Broşür diyor. Eksik. Lütfen onları bulmamıza yardım edin. İsim Billy Maravon. Yaş on bir. Cinsiyet erkek. Saç kahverengi. Yükseklik bir nokta kırk beş metre. Ağırlık otuz dört kilo. Arkadaşlar hemen şöyle. Kapı diyor. Kapı kesin kilitlidir. Aha. Oha. Açıldı. Ne oluyor? Heh. Merhaba, neredesin? Her zamanki gibi ağaç evimizde mi buluşuyoruz?
Yeah, my mom just asked me to give you a dozen eggs before she dumped me.
Evet, annem beni terk etmeden önce sana bir düzine yumurta vermemi istedi. Ne? Ne demek istiyorsun?
Just kidding.
Şaka yapıyorum, boş ver.
Never mind.
Biraz daha orada olurum.
I'll be there soon.
Anlaşıldı. Merkeze buluşuruz. Tamam.
Over.
Tamam. Arkadaşlar. Ne diyor? Aha. Kilitli diyor burada ya.
Şuralara bir bakalım. Bu ne? Yumurta kabı doldurmam lazım. Böyle. Kargo yumurta kutuya koyma. Yumurta nerede? Tabii tavuğun olduğu yerdedir. Arkadaşlar burada fark ettiyseniz üç diyen vardı. Sağ köşede. Sağ üst köşede. Yo, burada da yumurta yok. İlla bir yerde vardı da ben göremiyorum. Arkadaşlar. Açılabiliyor mu? Ee, burası kapalı.
It's locked.
Bu da kilitli diyor.
The house has been termite treated. I won't go in there.
Buraya da giremiyormuş. Şuralarında olur. Aa, lan tavuklar var burada. Neredesin? İçinde mi acaba? Yok. Tırmanabiliyor mu? Ah. Tırmanamıyorum ya buraya. Aa, konuş konuş konuş. Merhaba ben. Bu da konuşma şey değilmiş, Allah kahretsin. Hı. Aa, açılıyor lan. Ee.
I didn't get all the eggs.
Buna bakayım. Aa lan. Yumurta buradaymış. Ben iki saat böyle arıyormuş. Bu da yumurta kabı. Açacağız mı? Yok. Dokun diyordu. Ha, böyleymiş. Ha, şu an oyunu çözmeye başladım şuralar. Arkadaşlar şunu. Bunu da açalım. Arkadaşlar bu arada size teşekkür ederim.
Now I have to take them to Harry.
yirmi abone olduk. Bunda devamını beklerim. Şu anki hedefimiz otuz. otuzdan sonra elli olacak. ellide, ellide de canlı yayın açarım inşallah. Şimdi ne olacak? Ağır mı açılacak yoksa lan? Ağıra mı kovacağız? Ağır açılacak herhalde.
It's locked.
Ağır da açılmıyor. Diğer kapıya bakayım. O açılır be. Giriş aç.
It's locked.
Anlamadım da şu. Bir dakika, o ev mi açtı? Bu bizim geldiğimiz ev. Aç.
The house has been termite treated. I won't go in there.
Burası da olmuyor. Arkadaşlar. Bu mu acaba ya? Aa lan. Buymuş harbiden. Harita.
I have to put the eggs in the basket of the bike to take them with me.
Yumurtalı gördüm. Lan bisiklet de buradaymış. İyi ki haritaya basmışım, yoksa bisikleti gidecek. Ağaç ev diyordu konuşmaya. Ağaç eve gidiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar çok heyecanlı gidiyor şu an.
Arkadaşlar reklam girdi, devam ediyoruz. Yine bir intro. Ama oh, o kötü geldi. Bize ne yaptı acaba ya? Neresi burası? Değişik bir yer.
I have to escape.
Kaçmam lazım. Aa, yine broşür. Eksik, lütfen onları bulmamıza yardım edin. İsim Emma Melo. Yaş on. Cinsiyet dişi. Saç kahverengi, yükseklik bir kırk iki. Ağırlık otuz kilo. Bilgisayar. Arkadaşlar hep broşür çık. Aa, tuğla yığını. Bu sanki bir yerde gördüm. Duvar deliğine bak. Orada bir şey var. Ulaşmam lazım.
Let's be friends.
Zayıf nokta. Aç kilitli. Zayıf nokta diyor. Bas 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 bas. Lan burada bir şey çıktı. Oha! <laughs> İlk defa ben gördüm. Hadi arkadaş olalım. Oh! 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 Ödüm koptu. Vallahi billahi ödüm koptu. Kaç! Kaç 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 arkadaşlar arkadaşlar bizi yakalıyor. Gördünüz mü la? Tamam oldu şey. Kaç kaç kaç. Aa lan kafes var burada, şey mi? Emma Molon falan diyor ya. Emma Molon. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Çok heyecanlı. Bu ne?
Weird. Why does the light come from the well?
Garip ışık neden koydular? Belki de çocuk da orada tutuluyordu.
Maybe he keeps kids in there.
Oğlum haklısın lan. Şey giremiyoruz. Kova var, kova. Kova. Oha lan çatıda. Geliyor yine. Geliyor yine ya. Sıkıldım artık, gelmesin. Daha iki kere geldi. Aç. Saklanma yeri yok mu ki burada ya? Ama saklarsam Granny'deki gibi olursa. Gitti. Vallahi billahi gitti. Bak.
Maybe it's made for the lake. Damn.
Burası falan. Allah bu ne? Barınak. Ha bu içinde gizli geçiş. Bu anladım. Bunlar saklanma yeriymiş.
İnşallah burada yoktur. Arkadaşlar bir de alanlar ya böyle değişik oluyor. <laughs> Bak bu kafes rahmetli. Bak gerçekten ben bunu oynamadım. Var ya, belki işimize yaramıyordur. Bak şu, aha. Buraları kazalım haber yapalım. Minecraft oynuyoruz part beş. Bismillah. Arkadaşlar. Orada. Şöyle yapsak. Geçsek. Tamam. Tamam arkadaşlar, geçtik. Aç kapıyı. Çekişle kıramıyoruz bu kapıyı. Burada, burada da anahtar istiyor.
An old rusty lock.
Eski.
Maybe I can break it with something. Let's be friends.
Ha. Ya. Arkadaşlar yakaladı beni ya. <laughs> Ödüm koptu. Vallahi billahi ödüm koptu. Arkadaşlar ödüm koptu ya. Yine aynı yere geldik. Hemen iki dakikada yapalım şöyle. Atalım şöyle. Hı. Tamam şimdi. İnşallah buralarda gelir. Arkadaşlar o kafte kafesi tamam. Alalım. Çekiç yok olmuş. Yoksa neyse. Çekiç yok olmuş oğlum. Where are you? Guys. Ne? İnşallah buralarda da. Buraya mı geleceğim? Yok olmuş. Ha. Buraya geleceksin. O, o da bir şey patlıyor. Neyse. Lan. Çekiç düştüğümüz yerde oluyormuş. Anladım. Buraya gördüm. Bak. İnşallah Granny gibi değildir. İnşallah Granny gibi değildir. Oh değilmiş. Şükürler olsun. Ya gülmeyin. Ne yapayım? Arkadaşlar bu bölümü bitirelim. Şimdi bu kadar olsun. Arkadaşlar tekrardan teşekkür ederim yirmi abone olduğun için. Ve görüşürüz. Bay bay.